Hepinize merhaba arkadaşlar, Vice Roleplay'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Uzun zamandır 1-1,5 aydır bir video atmıyordum. 2 aydır da samp videosu atmıyordum arkadaşlar. Artık Vice Roleplay'deyiz ve başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar vicetuber tagını aldım. Yani artık Vice Roleplay'de resmi YouTuber'ız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Uzun zamandır bekliyordum almaya abi. SSMI yazalım ve F7'mizi açalım. Sonunda aldık arkadaşlar. Ve sunucuya da biliyorsunuz 2 aydır zaten hiçbir samp sunucusuna girmedim. Video çekmedim daha doğrusu. Bazı sunuculara girip baktım böyle. Sadece. Şu anda resmi olarak Vice Roleplay'deyim abi. Vice Roleplay'de devam edeceğim. Zaten bizim ekip de burada. Biliyorsunuz Buraklar olsun işte. Diğerleri falan olsun. Burada hepsi. Burada bizim birliğimiz vardı hatırlıyorsanız. Hala da duruyor arkadaşlar. Şu yayını nasıl kapatıyorduk? Yayın kapatmaydı. Ayarlardan mı? Ha, yayın kanalını görmeyi kapat. Lan tek attım var ya, unutmamışım. Biliyorsunuz en son işte nasıl para kazanılır vesaire çekiyorduk ve tırcılık yapıyorduk. Şu an tırcılık yapan adam 3-4 kişi var herhalde. Tırcılık tutulmuyor galiba şu anda. Slash meslek var mıydı burada? Meslekler diye bir şey var mı? Ha, varmış. Neymiş? Trucker, taksicilik, balıkçılık, kuryecilik, maden ocağı. Bana şey demişlerdi. Maden ocağı iyi para kazanır diye. Yeteneklerim benim ne alemde? Dayanıklılık 1000, yani 1121, 2000 istiyor. Bunu 2 seviye yapmamız lazım yalnız. Çünkü kas gücü 2 seviye. Bu 1 seviye. Neden mevcut yetenek puanı 2 diyor. Verelim o zaman şunu bir 6 seviye yapalım. Oldu mu? 6 seviye oldu madencilik. Çok güzel. Tamam. Karakterimizde neler var? Seviye 22, XP 85, level atlayacağız. Çok güzel. Kaç level olacağız? 23 level olacağız abi. Cinsiyet, onları geç. Heh, banka hesabı 45.000 dolar. Mevduat hesabı 150.000 dolar. Etti 200k. Bizde 200k nakitimiz var yani. Tamam. Gym hakkımız var. Onu yapmayacağız tabii ki şimdi. Şimdi arkadaşlar şey diyeceğim. Tamirhanede çalışıyordum hatırlıyorsanız. Oraya gitmem lazım. Bir oraya bir bakacağım arkadaşlar. Tamirhane hala açık mı değil mi diye. Hazır giderken de sohbet edelim sizinle. Bir de rol falan çıkarsa önümüze rol yaparız abi. Sunucuda değişiklikler oldu mu bilmiyorum. Zaman komutu var mı? Yokmuş. O zaman komutu arkadaşlar sağ altta zamanı göstermeye işe yarıyor. Zaten yazıyor sağ altta, tamam mı? O başka olarak gösteriyordu. O yokmuş. Map'leri biliyoruz zaten aynı. Herhalde çöpçülük yan taraftı. Pizzacıya bir bakalım. Sunucuda şu an 237 kişi var. İyi, güzel. 237'ye geçtim. 100 kişi olması bile güzel yani bir sunucunun zaten. Ne diyor? Kennedy Bulvarı. Ana buraya ne yapmışlar lan? Ben burayı ilk defa görüyorum. Pizzacı bu arada boşmuş. Kimse yok. Ana buraya otoban yapmışlar. Bulvar yapmışlar. Allah Allah, gidelim bakalım. İlerisini ne yapmışlar peki? İleride bir şey yok. Sadece orayı düzeltmişler. Lan ben de sırf burası yapılmıştır diye buraya bir geleyim dedim de. Tamam, bizim tamirhaneye çıkıyor zaten burası. İyi, güzel. Şuradan gidelim, daha kolay zaten. Lan eskiden var ya burada ne materyal <laughs> kasıyorduk. Hatırlayanlar bilir.
LSPD başvurusu da atmak istiyorum. Zaten karakter illegal bir karakter değil biliyorsunuz. Açtığımız birlik de illegal bir birlik değil. Karakterimiz legal karakter. Belki LSPD'ye de girebilirim. LSPD değil gerçi. Vice PD burası ve VCPD. Polis departmanına girebilirim yani. Bizim bir tamirhane şurada hemen ileride biliyorsunuz. Ona bir bakacağım abi. İnşallah şey yoktur. Yani şey oradadır yani. Yoktur ne ya? Sahibi oradadır. Bir bakalım. Burada çalışıyordum ben çünkü. Bakayım. Allah Allah, kimse kalmamış burada. Ne diyor? Katya Mira. Sahibi oyunda mı? Sahibi de oyunda değil. Şey, tamirci yazalım. Ha şurada abi çok da tamirci var ya. 200 kişiye göre çok fazla tamirci var. O yüzden diğer tamirciler yani para kazanamaz. Adam bir yere gider, diğerleri kazanamaz. Şu an max diyorum bak, şu an 3 ya da 4 tane tamirci aktif olması lazım. 3 ya da 4. O da farklı tamirciler diyorum bak. Ha, aynı yerde çalışan değil. Farklı 3 yani. 3 farklı yerde çalışan olması lazım şu an. Ha, fazla yani tamirci şeyler ya. Millet çok seviyor herhalde benim gibi. Ben de çok seviyorum gerçi. Şurada bir tane tamirhane vardı. Oraya bir girmeye çalışalım arkadaşlar. Belki alırlar bizi oraya. Bir bakalım. Buradaki sahibi Riyan. Ha yukarıda biri var. Aha yukarıda. Evet, adam da oyunda çok güzel. Şöyle park edelim aracımızı. Evet, motoru çalıştırdık yanlışlıkla. Ha. Kim bu? Başka adammış. Ne gidiyor lan adam? Adam yukarıdan mı atladı, bana mı öyle geldi bu arada? Adam gitti adam. Bu arada vergi gelmiş aracımızın. 1K vergisi var. Vergi ödeme diyorduk. Vergi öde, araç vergisi. Tamam, ödedik vergimizi de. Biliyorsunuz elegimiz klasik elegi zaten. Bu neymiş? Vergi kilidi yemiş. Ne diyor? Bunun otogaleri falan filan. Tamam. Gidelim. Başka tamirci nerede vardı arkadaşlar? Pizzacının oradakine ne oldu acaba? Bu adam mıydı lan o? Kaçan adam buydu. Yok, bu değil mi? Şu Riyan AFK mı ya? Çok merak ettim. Bir de AFK bilgilendirici mesajı da gelmiyor ki ya. Vay be, ilk doğduğumuzda burada doğmuştuk da. Ben bak bu server'a başladığımda bu harita yoktu mesela. Normal şey vardı işte. Normal AVM vardı burada. GTA San Andreas'ın orijinali. Sonradan yapmışlar buraları falan. Burayla başlayan adam zaten new'dir, old değildir yani. Biz olduz abi. <laughs> Biz olduz. Gidelim abi, şey yapalım hemen. Başka yerlere bakalım. Tamirci arayalım ya direkt tamirciyi. Niye biz şey yapıyoruz ki böyle? Ara değil mi? Ara 78 67 315. Cristina Lovato. Tamam. Heh. Alo.
Tam olarak yeriniz nerede? Gidelim şuraya. Kim bu? ID 25 değil mi? Neymiş? Bernard Performans Garaj. Kapı numarası 400. İş yeri. Pekala. F kapat mıydı lan? Telefonu. Bir dakika. Hah tamam, F kapatma. GPS. Neydi lan? Allah Allah. Neyle buluyorduk lan? <laughs> Navigasyon muydu? Navigasyon. Allah Allah, iş yeri nasıl buluyorduk lan? Komutu unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Kaç aydır girmedik yani. Normal, insanlık hali abi, insanlık hali. Şey yapmayın yani. Allah Allah. Komut neydi lan? Vice Malyanı. Yavaş. Yerler yaş. Sanki çarptık lan. Yavaş yiyoruz. Vice Malyanı. Tamam, az önce ben oradaydım abi. Ha pardon, orada iki tane yan yana iş yeri vardı. Dur, orada iki tane iş yeri vardı diye hatırlıyorum. İki tane tamirhane vardı. İkisi de yan yanaydı. Tamam, şimdi hatırladım abi. Tabii ki de yani eskisi gibiyse bu arada. Bir tanesi de hemen buradaydı. Aha. Aha şura. Şura mıydı? Buraydı herhalde. Bakayım. Aa, burası şeye düşmüş lan. Aa. Bakayım şuna bir. Fiyat 1 milyon dolar mı? Oğlum bu ne lan? Çok pahalı. Çok pahalı. İş yeri türü ofis. Tamam, şurası işte tamirhane. ID 25 nerede ya? Allah Allah. Abi bir iş bulacağız var ya. Bir iş bulacağız, iş buldurmuyorlar bize ya. Hemen geldiler ha, aradık ya. Nereye gitti lan o adam? Ha burada burada. Cristiano Lovato. Selamun aleyküm gençler. Güzelmiş kıyafet. Kıyafeti de güzel. Lan oğlum ne hemen buyurun ya. Ben işe girmek için gelmiştim. İş arıyordum. Ne yapılacaktı diye amına koydu. Dur lan. <laughs> Hemen para kazanma derdinde ya. Yavşak. Hemen para kazanma derdinde ya. <laughs> Abi dur, ne olacak? Neden geldim bir şey de ya. İşçi alımı var mı sanmıyorum. Hadi ya. Eski tamirhanemden çıkartıldım. Neyse, niye ben bunu böyle bir şey dedim ki ya?
Bir de iş için mi buralarda? Neydi lan oranın ismi? Neydi lan ismini unuttum. İsmini unuttum. Neredeydi lan o? Mulholland tarafında. Temple benzinin o Harikatı. Oğlum uzun süredir de şehir dışındayım. Ha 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 ha. Aynen. Aynen aynen overdose. La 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 la. Bakalım. Hadi abi hızlı yaz ama ya. Çok yavaş yazıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar klavye sesi beyninizi şey yapıyorsa kusura bakmayın. Değiştireceğim ya. Selam. Oğlum arabamın üstünde. Allah beni buralarda da kal. Pekala. Alım yok ise. Lan ne oluyor? Lag geldi. Lag girdi. Lag ya. O lag var arkadaşlar. Sonra Ryan yani bu karın yetkisiyle konuşursun, sana yardımcı olur. Oh adamlar geldi işte. Ya seviyorum ben abi ya. Şurada var ya 3-5 kişi olması bile ay yani efsane bir şey. Teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Niye bu kadar lag girdi ama? Bana hiç girmezdi bu kadar lag. Bak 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 yazıyorum. Mah daha yeni düştü. Hadi gidelim biz. Hadi Johnny. Uf uf burada ne güzel kızlar varmış. Aman koyayım ben niye burada daha önce çalışmamışım ki? Oha. Oha. Adam uçtu lan. Gerçi lag'tan dolayı la. Allah'ım. Kilidi bile açamıyorum arkadaşlar ya. Niye lag var bu? Onun... Oğlum bin şu arabaya artık ya. Arkadaşlar çok fena lag girdi şu anda. Kusura bakmayın. Diğer bir bölümde görüşmek üzere diyorum. Ha adam arabamın üstüne oturmuş. Çık lan. Yürü git. <laughs> Heh, sonunda motor çalışıyor ya. Çok geç çalışıyor. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Büyük ihtimal bu tamirhaneye gireceğim arkadaşlar. Onlar da zaten videodan gördükten sonra büyük ihtimal beni buraya alırlar. İyi. Bir aramamızla bütün herkes de geldi tamirhaneye. İyi ki aramışız yani. Dur kimmiş arkadakiler? Bunlar bunlar. Adam içmiş ama. <laughs> Önüne baksana. <laughs> <laughs> Dude. <laughs> Abi seviyorum bak ya. Harbiden seviyorum işte. Bu sunucuyu sevmemi sevmemi. Allah Allah. Bu sunucunu sevmemi yani sevmemin tek sevmem yani. Şeyi bu. Amacı bu yani. Sevmemin amacı bunlar işte. <laughs> Allah Allah. Neydi lan? Ryan mıydı sahibi? Neyse nokta yazdık. Adam AFK. Adam çıkmış zaten oyunda. Jester'lara bak ya. Efsane abi. Ben de mi alsam Jester? Ne yapsam arkadaşlar? Bir Jester alayım mı? Ne diyorsunuz? LG satıp Jester'ı mı alsam? Üstü de açık, ne güzel. Oh. Neyse arkadaşlar, ben burada arabayı park edeyim be. Milletin evinin önüne park etmeyeyim de park edecek bir yer bulayım. Orada oyundan çıkayım, şuraya park edeyim. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Bu sadece işte burada kalıcı olarak oynayacağımın bir videosuydu. Kim bu? Buradaki ne lan böyle? Evet, şuraya park edelim aracımızı. Şöyle bir park edeyim. Diğer bir bölümde görüşmek üzere diyorum. Lütfen video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.